Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. E A F C yirmi dörtteyiz gene ve bir anda abi kaşla göz arasında paketler birikti. Ufak ufak kadroları kurmaya başladım ama e, bence bayağı eksiğim var arkadaşlar. Beğenmediğim oyuncular var. Orada ufak tefek değişiklikler yapabilirim. Hemen de buradan göstereyim size. Şimdi bir tane La Liga'lı oyuncuların ve aynı zamanda Hollandalıların ağırlıklı olduğu bir kadro yaptım. Ee, tabii ileride Benzema maalesef e, kimyasız kaldı. E, Lukaku da öyle. Yani buraya daha düzgün forvetler, bir de özellikle sol kanatta daha düzgün bir adam olabilir. Hala denediğim taktikler var arkadaşlar. Burada mesela dışarıda kalan çok önemli oyuncular var. Sırf kimyamız düzgün olsun diye Ruben Dias gibi örnek veriyorum arkadaşlar. Ve şimdi burada bir tane daha hazırlıyorum şu anda. Tam olarak hazır değil. Ama şöyle aslında benim de içimde olan biraz Premier Lig'den gideyim istiyorum. Ee, burayı bakalım güzelce ne doldurabileceğiz mi? Çünkü bak burada Ruben Dias da var, Theo Hernandez de var ve onların ikisini birden de oynatmak istiyorum aslına bakarsanız. E, Maddison'ı aldık. Boş durmasın değil mi? Neyse abi. Şimdi bu iki tane şu an bir şablonum var. Ama bunların üzerine tabii ki değişiklikler olabilir yani. Çılgın adamlar gelirse komple değişir zaten. Ve şimdi abi daha zaman kaybetmeden şuraya gelelim. Bakın sadece nadir paketler abi bunlar. Full nadir. on ikide on iki. Artı seksen üç artı gen oyuncu garantili diyor. yirmi dört nadir. seksen dört gen nadir. Ve otuza otuz gene seksen üç plus. Nadir arkadaşlar. Burada ikiye iki çok acayip şeyler var. Önce bununla başlıyorum. Hadi aslanım. Yapıştırdı mı Hollanda'yı? Peki. Peki. Hollandalı ama peki. Mbabu geldi bir de. Oo, Augsburg'da oynuyor. Takımın ismi de Augsburg zaten. Ee, bunu koyabilirim sonradan belki. Önce bir Türkiye Ligi yapacağım. Ondan sonra belki Augsburg'un kendisini de kurarım. Evet abi. Şimdi en önemli kısma geldik. Çünkü bak buradaki paketler direkt seksen üç ve seksen dört plus oyuncuları içeren paketler. E, on iki, yirmi dört ve otuz olarak gidelim değil mi? Hadi aslanım. Lütfen. Evet. Güzel. Nokta atışı ver. Trippier. Bir dakika. Arkadaşlar. Bu güzel bir atış oldu. Yalnız sağ bek için biraz yavaş kalıyor ama, e, pas özellikleri falan çok iyi gerçekten. Biraz daha hızlı olsaydı değil mi?
Kadın, çok bayan diyorum arkadaşlar. Çünkü ağzım maalesef saçma bir ağız alışkanlığı var. Aslında doğru olanı kadın, erkek oyuncu, kadın oyuncu. Bunun farkındayım. Christensen Barcelona'dan stoper güzel. Oo, Ochoa da geldi. Güzel adamlar var burada. Hayda, bu Al Musrati de çık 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 sürekli çıkıyor arkadaş ya. Oha, devam varmış lan. Wan-Bissaka ile Gonzalez. Evet arkadaşlar, bir sürprizimiz var. yetmiş sekiz plus oyuncu görevine yedi tane adam yolladım. yedi tane mi sekiz tane mi? E, dört tanesi aynı çıktığı için zaten o dört taneyi koydum. Diğerlerini de yolladım. O yüzden bu fazladan geldi. Bonusumuz oldu. Hadi açalım. Topladım. Yapıştır oğlum. Abi bunu direkt aynı verme bak, uğraştırma beni. Andrich. Güzel. Güzel. Bundesliga seksen ikilik bir defansif orta saha iyi. Evet abi. Bombalara doğru geliyoruz. Ve gerçekten şu an çok heyecanlıyım. Yalnız burada bak şöyle bir olay var. Bu evet nadir mega paket. Bu sefer nadir mega paketi şimdi açacağım. seksen üç plus. Burada seksen dört plus var. Hadi nadir mega paketi önce açalım. Totem olsun. Hadi abi. Yapma. Güzel. İsteriz böyle şeyleri. Ama Theo Hernandez var orada. İngiliz kadromuzda. Kim verdin? Bu vardı. Yakın zamanda göreve yollamıştım. Oğlum hatta geçen videoda da bu çıktı ya. Calabria. Ya gerçekten seksen üç plus çıka çıka bu mu çıktı? Yani tabii ki de bolca göreve kullanacak adam var burada da. Ee, biraz hayal kırıklığına uğramadım desem yalan olur. Sözleşmeler. Rayo Vallecano forması. Fransa arması. Güzel. Evet abi. Son pakete geldik ve bir önceki mega paketten daha az umudum vardı. Keza öyle de oldu. Biraz hayal kırıklığı oldu o paket. O yüzden bu jumbo'yu sona sakladım. O seksen dört plus lütfen işime yarayan güzel bir gelsin. Hatta sen o seksen dört plus'ı geç ya. Biz o eşiği yukarı koyalım. seksen sekiz plus yapalım mesela onu. Hadi açıyorum. Açtım şom ağzımı. Bakalım kim gelecek.
Abi benim ağız fena. Bak. Overall olarak çok yaklaştık. seksen yedilik bir oyuncu geldi. <laughs> Ama ama Ginter, bir Bundesliga daha kaptık. <laughs> Maddison'ın normali geldi. Gerard Moreno. Abi illa İspanyol mu kurduracağım bana veya Alman mı kurdurmaya çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Taremi. Saul. Abi bayağı La Liga kurulur yani şu an ha. Mamardashvili. Kalecimiz bile var. üç tane de kopyamız var. Biri de Trippier. Ah ah şu seksen yedilik keşke ama keşke erkek oyuncu olsaydı ve direkt benim kadromun içine girebilecek bir oyuncu olsaydı. Evet arkadaşlar, bu iki kadrodan birinin üzerine gideceğim şimdilik ama bakacağım. E, La Liga da bayağı birikti. Yani şimdi kimyayı toparlayacağız diye düşük oyuncularla oynamak var. Veya kimyayı çok azıcık düşürüp daha yüksek oyuncularla da oynamak var. Şimdi ben tekrar bayağı çalışmam lazım bunun üzerine. Bakalım onu deneyelim, bunu çıkaralım edelim. Hangisi daha iyi olacak? Yakın zamanda yayınlara başlayacağız. Yayınlarda da bayağı iyi E A F C yirmi dört oynayacağız. Haberiniz olsun. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.